23 Ekim Çarşamba sabahından herkese günaydın. Sağlık, mutluluk ve huzur dilediğimiz bir gün olacak efendim. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin salı günkü grup toplantısında konuşmalarının devamını ekranlarınıza taşıyacağız aslında. Gündem konusu tamamen bu hususta olacak. Tabii İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu da bugün mecliste konuşmasını gerçekleştirecek. Haftanın özeti sanırım siyasi liderlerin konuşmaları ve gündeme damga vuran yorumları olacak. Canlı olarak Ankara'ya bağlanacağız şimdi. Mecliste Müsavat Dervişoğlu'nun yani İYİ Parti'nin meclis toplantısını ekranlarınıza taşıyoruz.
Alarak büyük Türk milletinin varlığına açıkça savaş ilan edilmiştir. Ben başkaları gibi ne anlama geldiği belli olmayan televizyon programlarında ve gazete köşelerinde acaba ne demek istedi, ne yapmayı amaçlıyor türünden tartışmaya açık cümleler kurmayacağım. Oldukça net, oldukça açık ve mümkün olduğu kadar kısa konuşacağım. Cumhuriyetimizin 101. yılına bir haftamız var. Bizim ise kaybedecek bir dakikamız bile yoktur. Çünkü ihanet çemberi artık alabildiğine genişlemiş ve hayat sahamızı öylesine daraltmıştır ki son bir organize darbeyle tamamen nefessiz bırakabileceğimiz bir sürecin içine itilmiş bulunuyoruz. Bizler tarihe karşı sorumluluğu olan insanlarız. Kişisel ikbal kaygıları ve siyasi hesaplar üzerinden konuşamayız. 3-5 oy veya anayasa değişikliği için gerekli nisabı tamamlamak, Tayyip Erdoğan'ı bir kere daha Cumhurbaşkanlığına aday yapmak uğruna inandığımız değerlerden vazgeçip ihanete el uzatmak düşüklüğüne asla katlanamayız. Biz Allah'a inanır, hürriyetine aşık Türk milletinin cevheri aslisine güveniriz. Lütfen buyurun efendim. Çok ayakta kaldınız, rahatsız olmadım. Çok teşekkür ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten iktidar tüm makam ve sorumlularıyla birlikte halkın can, mal, ırz ve namus güvenliğini korumak görevini çoktan bırakmıştır. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini, Türkiye Cumhuriyeti'nin şan ve şerefini korumak ve yüceltmek diyerek namusu ve şerefi üzerine yemin ederek görev ifa etmek zorunda olan saraydaki zat, bebek katillerinin itibarını bebeklerin hayatına ve annelerin gözyaşlarına, hasta ve muhtaç vatandaşların acılarını ailesinin parasına ve gücüne, Türk milletinin şeref ve haysiyetini ise milyonlarca ipsiz sapsız vatansıza tercih ettiğini, dahası bu planlı, bilinçli planı sonuna kadar sürdüreceğini tüm söz ve eylemleriyle göstermektedir. Adına iktidar demenin bile artık gereksiz olduğu bu yapı tamamen meşruiyetini yitirmiş haldedir. Evet, bu iktidar ve başındakiler gayrimeşrudur. İktidardakiler gayrimeşrudur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Anayasasından ve kanunlarından aldıkları yetkiyle görevini yerine getiren tüm kamu görevlilerine de buradan sesleniyorum. Cumhurbaşkanlığı makamını işgal eden zat ve onun keyfiyetiyle atadığı amirleriniz ve üstleriniz siyasi ortak ve işbirlikçileriyle birlikte devletimizin kurucu değer ve ilkelerine ve Türk milletine karşı olan sorumluluklarını yerine getirmemektedirler. Kanunsuz emir ilkesi gereğince bugünden itibaren bu plan doğrultusunda verdikleri emirler ve talimatlar da gayrimeşrudur. Öyle ki Öyle ki her türlü manevi ve vicdani değeri paraya tahvil edebilecek kadar alçalmış bu saltanatın şahsi güç ve ikbalini sürdürebilmek ve 1918'deki işgalcilerin yarım kalan hesaplarını kapatmak için daha haince ve daha kökünden bir yıkım gerçekleştirmek adına ulaştığı boyutu, ülke 10 milyon kaçakla boğuşurken bile Alman Başbakanı ile yapılan sığınmacı pazarlığının canlı yayında çekinmeden söylenebilmesi şeklinde cüretkarca ve alçakça kendisini açıkça göstermektedir. Bu sebeple geldiğimiz noktada kaybettiğimiz şey yalnızca demokrasi değildir. Kaybediyor olduğumuz şeyse ne sadece cumhuriyet, ne onun kurum, kural ve kanunları, ne de bu cumhuriyeti yeniden adaletle yükseltmek umududur. Kaybetmek istedikleri, yok etmek istedikleri bu büyük devletimiz ve bu şanlı milletimizdir. Tarihe mal olmuş ve tarihin her döneminde var olmuş çok büyük bir milletin tarihte ilk defa devletini kaybetmesi tehdidi ve tehlikesidir karşımızda duran. Kısaca yüz yüze olduğumuz şey 106 yıl önce yaşadığımız işgal günlerinden farklı olarak düşmanın sancağıyla, ordusuyla gelip mermisini ve süngümüzü kalbimize nişanlaması değildir. Türk'ü Türk'ün sancağıyla, Türk'ü Türk'ün sözüyle vurmaktır söz konusu olan. Ve Allah yukarıda şahit, bu ülkenin geleceğini, bu milletin istikbalini, bu devletin bekasını Devlet Bahçeli'ye karşı savunacak olmak rüyamda bile göremeyeceğim bir şeydi.
Tarihte yaşadığımız ihanetlerin en büyüğü, en alçakçası ve en güçlüsüdür bugün karşımızda olan. Bu noktada 15 Temmuz'dan öğrendikleri ihanet yöntemleriyle 1918'in işgal günlerinden aldığı kesin olan bu hükümet ve onun ayaktaşları feyz aldıkları yere borçlarını ödemek istemektedirler. İşte Türk milletinin ve her bir Türk insanının mücadele kararı ve cehdi bu sebeple hayatidir. Ertelenemezdir ve vazgeçilemezdir. Artık kendisini gizlemek ya da perdelemek gereği duymayan bu yıkım planı, vatanı aralarında paylaşamadıkları için vatanın üzerinde tepinmeyi tercih ettikleri darbe gecesinin bahanesiyle ortaya çıkan ve basit bir ittifakla kurulan başkanlık sistemi ilişkilerinden ötededir. Görüyor, okuyor ve anlıyoruz ki bayrağında üç hilali taşıyan, ömrünü Türk milletinin varlığına, Cumhuriyetin bölünmez bütünlüğüne vakfetmiş rahmetli Alparslan Türkeş'in partisini sarayın vesayetiyle bağlamış işbirlikçiler de bu büyük gafletin içerisinde bu korkunç ihanetin sesi olmuşlardır. Ve bundan daha vahim şekilde akıllarını ve vicdanlarını öyle yitirmişlerdir ki 50 bin insanımızın katilini, on binlerce Türk ve Kürt anasının dinmeyen gözyaşlarının asli failini, Türk devletini bölme planlarının taşeronunu, yani İmralı canisi bölücü başını Gazi Meclis'e davet edecek kadar delirmişlerdir. Delilik, dün izlediğimiz kalkışmayı anlatabilecek en hafif tabirdir. Çünkü ağızlarından eksik etmedikleri Türk milliyetçiliğini Türklüğe ihanet ile bu kadar yakınlaştırabilmenin, bunu göze alabilmenin ve kulaklarına ezanla okunmuş o büyük isimlerini böylesine kirletebilmelerinin başka bir izahı olamaz. Cumhuriyetin kuruluş felsefesinin, yani Türk milliyetçiliğinin düşürülmek istendiği bu durumun başka bir izahı olamaz. Bebek katili ve terörist başı meclise gelip de demin grup toplantısında konuşsunmuş. Terörün bittiğini ilan etsinmiş. Haydi oradan. Burası Mustafa Kemal Atatürk'ün meclisi. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulduğu yer. Burası milli egemenliğin yegane tecelligahı. Bizim cesetlerimizi çiğnemeden bu cani başı bu meclise giremez. Aziz dava arkadaşlarım, hatırlıyorsunuz değil mi? Erzurum meydanında Sayın Devlet Bahçeli Tayyip Erdoğan'a ip atarak ben asamadım, asabiliyorsan sen as demişti. Buradan Devlet Bahçeli'ye sesleniyorum. Abdullah Öcalan'ı asamadınız ama bu büyük milletin hayallerini astınız. Şehitlerimiz gözlerini kırpmadan ölüme giderken asla ve kata sizin yaptıklarınızdan utandıkları kadar mütezarrir olmadılar. İdam sehpalarına giden arkadaşlarımız bile gururla gittiler. Siz bu milletin vefasını astınız. Siz bu milletin utanç duymasına sebep oldunuz. Ondan sonra da çıkıp diyorsunuz ki bu milattır. Madem ki milattır, o zaman onun da bir hatırası olsun. Bu büyük milletin anılarını yok ettiniz. Bu büyük milletin geleceğini kastettiniz. Al şimdi bu ipi baş köşede başının ucuna as.
Üç hilali bu ihanete araç kılanlar gibi altı oku da bu gayrimilli mutabakata katmak gafletinde olan 31 Mart'ta seçmenin gösterdiği teveccühün ve verdiği mesajın mahiyetini anlamadan Mustafa Kemal'in aziz hatırasını, Cumhuriyeti ve üniter devleti kumar masasındaki bir miras yedi gibi harcamaya yeltenen bir Cumhuriyet Halk Partisi yönetimiyle de karşı karşıyayız. İmralı'da ittifak kuranları görünce iktidar trenine binmek telaşına kapılmış ve Diyarbakır'a gitmek için Edirne'den izin alacak kadar şaşırmış ve küçülmüşlerdir. Adeta toplumda gözlenen cinnet halini yakalayıp hatta geçerek Mustafa Kemal'in ve aziz yüz binlerce şehit ve gazimizin fikirlerini ve ömürlerini her bir tuğrasına harç diye kattığı bu devleti, cumhuriyeti babalarının bahçesinden kopardıkları bir meyve gibi ikrama kalkışarak kurbanda dağıtılan et misali pay etmeye girişerek unuttukları zekatı verir gibi üleştirmeye çalışarak nihai yıkım planının yeni bileşeni olduklarını ispat telaşına girmişlerdir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın günlerdir, haftalardır havaya bakıp ıslık çalması ve bugün bölücü başına imtiyaz yarışında ben de varım hezeyanı lanet okunacak bir iktidar hırsıdır. Devlet Bahçeli'ye cevap veriyor. Verdiği cevaba bakın. El yükseltiyormuş. Türkiye kumar masası mıdır? Kürtlere devlet vaat ediyormuş. Kürt kardeşlerimiz bu devletin bizim gibi ortaklarıdır. Kürt kardeşlerimiz bu milletin asil eşit fertleridir. Her sorunun öznesine Kürt kardeşlerimizi koyarak bundan siyasi rant devşirmelerine asla ve kata izin vermeyeceğiz değerli dava arkadaşlarım. İşte görün neden merkez siyaset istediğimizin gerekçesi de esas itibariyle burada gizlidir. Kişiselleştirilmiş siyasi hırslar ve hedefler ortak aklı devreden çıkarmış, siyaset bir uçtan diğer uca savrulmuştur. İYİ Parti'yi büyük bir tarihi sorumluluk beklemektedir. İYİ Parti milli ve manevi değerlerimizin buluşma merkezi, ülke yararına tüm siyasi fikirlerin kucaklaşma alanı olmalıdır. Bundan sonra burası Ötüken'dir. Burası Malazgirt'tir. Burası Çanakkale'dir. Burası Sakarya'dır. Burası Kocatepe'dir. Herkesi bu kutlu çatının altında buluşmaya çağırıyorum. Sevdası Türkiye, kaygısı Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği olan herkesi birlikte kutlu bir mücadele vermeye davet ediyorum. Büyük Türk milleti, değerli dava arkadaşlarım, devlet iş başındakiler yüzünden aciz içine düşürülmüştür. Cumhuriyet kurumları çalışamaz hale getirilmiştir. Dün demokrasi ve açılım süreçlerinin banisi dışarıdaki dostlarıyla iktidara taşınanlar bugün o makamlarda kalmak için yine aynı kapılara başvurmakta, bu sefer de korku ve tehdit davulları çalarak sözde bir işgal tehdidiyle aklımızla ve gururumuzla alay etmektedirler. Biliyoruz ki o dış güçlerle bu iç cephe her zaman birlikteydi. Ortaktı ve işbirliği halindeydi. Şimdi ise Cumhuriyet'in tamamen ilgasına ve Türk milletinin azınlığa düşürülerek yok edilmesini amaçlayan bir yolda omuz omuza ve kol koladırlar. İşte tam da bugün olan biten her şey açıkça göstermektedir ki Türk milleti bir karar verecektir. Ya tarihiyle ve kimliğiyle Mustafa Kemal'den miras, Cumhuriyet ülküsüyle var olacak ya da tek adamı, ortağı ve işbirlikçileri tarafından cebren ve hileyle yok edilecektir. Eğer ben var olacağım kararını veriyorsa bu büyük millet, Bu büyük mücadelesine cehd edecek ve bundan asla dönmeyecek ve taviz vermeyecektir. Varlığının ve istiklalinin başka bir yolu yoktur çünkü. Bu mücadelenin tarafları bellidir. Aklında ve kalbinde Türk milleti olanlarla onu kesin olarak ortadan kaldırmaya karşı yemin edenlerle karşı karşıyadır. Varlığını varlığına armağan edecek başka bir milleti olmayanlarla türlü kisve ve vesikalar içerisinde Türk Cumhuriyeti'ne kastedenler artık karşı karşıyadırlar. Kayıtsız ve şartsız olarak önümüzdeki seçenek budur. Sesimin ulaşabildiği yurdun her bir köşesinde endişeyle, korkuyla, öfkeyle beni dinleyen büyük Türk milletinin evlatları, unutmayın, dün Samsun'a çıkan sadece 18 kişiydi. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi grubunda İYİ Parti 30 kişidir. Ancak her sabah ezanında hilal ve yıldızın buluşmasını bekleyen, her 29 Ekim günü ruhunda bir cumhuriyet yeşerten, her İstiklal Marşı'nda tarihe bir kere daha kükreyen milyonlarız bizler. Bu devletin, bu vatanın, bu kürsünün Türk milletine meydan okunacak yer olmadığını anlatacak, egemenliğin kayıtsız ve şartsız sahibi olduğunu haykıracak Türk milletiyiz biz. Peki yanımızda kimler vardır? 1984'te Eruh ve Şemdinli'de ilk ihanet kurşunu sıkıldığından beri karda, yağmurda, soğukta, ayazda, dağda, hendekte hain terör örgütüne karşı vatan ve haysiyet mücadelesinde şehit düşenlerin, gazi olanların, vatan toprağını kanlarıyla sulamış ordumuzun ve polisimizin ve onların bize emanet ailelerinin ve Mustafa Kemal Atatürk'e, Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlılık yemini eden genç teğmenlerimizin ruhları, duaları, kalpleri ve selamları bizlerledir.
Hiç merak etmesinler ki Cumhuriyeti koruyacak ve kollayacak olan bizleriz. Bizler onlarlayız, onlar da bizimledir. Şüphesiz ki bu yolda Allah da yanımızda ve yardımcımızdır. Ahlak ve vicdanını yitirmiş bu iktidar, akıl ve izanını yitirmiş ortağı, vatan toprağını gezmek için icazet bekleyen sözde ana muhalefet artık bizler için yok hükmündedir. Buradan bu büyük millete ilan ediyorum. Bebek katillerine, terörist başına imtiyaz vermek yarışına girmiş bu şebekenin arka arkaya en üst düzeyde yaptıkları açıklamalar gösteriyor ki hepsi rollerini oynamaktadır. Hepsi o role Türk milletini de dahil etmek istemektedirler. Geçmişte olduğu gibi senaryo aynı kalemden, replikler aynı sestendir. Siyaset bezirganları normalleşme, yumuşama diye başlayan kirli siyasi oyunlarına milletin geçit vermeyeceğini anlayınca gayrimilli bir mutabakat paktı inşa etmişlerdir. Siyasi geleceklerini Türk milletinin ve Türk devletinin bekasına tercih etmişlerdir. AK Parti'nin hep bir ağızdan darbe anayasası hezeyanları, eski meclis başkanı Numan Kurtulmuş'un ilk dört madde açıklamaları, Devlet Bahçeli'nin terörist başı bebek katiline çağrısı, dün de bu bebek katiline tecritin kaldırması önerisi, Özgür Özel'in Devlet Bahçeli ile yaptığı ardışık düet, terörün meclisteki uzantılarının hazırladığı 25 yıldan sonra koşullu salıverme imkanı sağlansın kanun teklifi, önceden başaramadıkları çözülme sürecinin nihai sonucuna ulaşma projesidir. Anayasa Mahkemesi'nin sürüncemede bıraktığı kapatma davasının terör örgütü propagandasını ifade özgürlüğü ilan eden kararı da bu yıllardır arkada pişirilen zehrin ağır ağır kamuoyuna zerk edilmesi hesabıdır. Bu ihanetin, bu gafletin, bu dalaletin izaha muhtaç yanı kalmamıştır. İYİ Parti olarak tavizsiz duruşumuz ortadadır. Yarın değil, sonra değil, hemen şimdi Türk milleti olarak ya istiklal ya izmihlal kararını vermek mecburiyetindeyiz.
Devletin ülkesi olmaz, devletin milleti olmaz açıklamalarının ve hepsinin uzattığı kirli, kirli ellerin adresi Türk milletinin varlığı ve mahremidir. Kararım bellidir, açıktır, nettir. O mukaddeslere asla ve kata el sürdürtmeyeceğim. O mahremi onlara asla ve kata kirlettirmeyeceğim. Büyük milletim, gün devletine yeniden sahip olmak günüdür. Gün iktidara sahip olanların, ortaklarının, ana muhalefetin gaflet, dalalet ve hatta hiyanet içinde olduğu, şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid ettikleri ahval ve şerait içinde Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni el ele kurtarmak günüdür. Türk milleti diyeceğiz, böldürtmeyeceğiz. Türk bayrağı diyeceğiz, indirtmeyeceğiz. Türk vatanı diyeceğiz, eksiltmeyeceğiz. Cumhuriyeti kaim, devleti daim eyleyeceğiz. Üste gök çökmedikçe, altta yağız yer yarılmadıkça ilelebet var ve payidar olacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Saygılarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi arz ediyorum. Sabrınız ve dikkatiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun aziz dava arkadaşlarım.